Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu mantarlı sultan kebabı yapacağız. Şimdi e, yemeğimizin yapılışına geçeceğiz. Yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. İsterseniz dana etiyle de yapabilirsiniz. Dana kuşbaşıyla. Ben tavukla yaptım bu sefer. Şimdi yemeğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet, sultan kebabımızın yapılışına başlıyoruz şimdi arkadaşlar. E, bir yemek kaşığı tereyağımızı tavaya koyduk. Tereyağımız eridikten sonra E, tavuk incik kullandım ben. Siz tavuk kuşbaşı da kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Tavuk inciğimizi e, kuşbaşı şeklinde doğrattım alırken. Tereyağımız eridikten sonra bunu içerisine dökeceğiz. Ardından e, mantarlarımızı ekleyeceğiz. Mantarlar gözünüze biraz fazla gelebilir ama zaten mantarlar suyunu salıp çektiğinde aşırı derecede küçülüyor ve azalıyor. O yüzden içerisine tam gelecek. Şimdi yağımız eridikten sonra tavuğumuzu içerisine ekleyeceğiz. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi tavuğumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Tavuğumuz e, suyunu salıp çekecek. Bir beş dakika kadar ben bunu bu şekilde kavurduktan sonra üzerine mantarları ekleyeceğim. Bu sultan kebabını istersek etli de yapabiliyoruz. Aynı şekilde e, dana kuşbaşı alıp aynı tarifte sadece e, etin türünü değiştirip de yapabiliyoruz. Ama ben ilk olarak tavuk olarak yapmaya düşündüm. Evet, tavuklarımız suyunu saldı. Hatta kaynadı arkadaşlar. Şimdi mantarlarımı ekliyorum. Şimdi bayağı size double göründü ama bu kendini salacak ve hepsi küçülecek. Mantarlar da suyunu salıp çekecek. Bunlar o sırada hepsi yumuşamaya duracak. Sonrasında baharatlarımızı, salçamızı, domates ve biberimizi ekleyip biraz da su ekleyip sonra pişmeye bırakacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar köri. Aynı şekilde bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı toz pul biber, toz biber ve kimyon. Bunu yarım çay kaşığı ekleyeceğiz arkadaşlar. Baharatlarımızı da ekledik. Ve domatesimizi ekliyoruz arkadaşlar. E, kabukları soyulmuş iki adet. Benim e, yazdan kalma kavanozumda vardı. Ben ona ekledim. iki tane de sivri biber. Bunlar da aynı şekilde ben yazdan buzluğumda olanlardan ekledim. Tuzunu en son atacağız. Şimdi çok az da salça ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolusu bile değil. O şekilde söyleyeyim. Biraz bu şekilde pişireceğiz. Sonrasında üzerine çok az sıcak su ekleyip kapağını kapatıp mantarlarımızı, tavuklarımızı, biberleri hepsini pişmeye bırakacağız. Kapağı açık bir şekilde on dakika kadar bu şekilde kaynattım arkadaşlar. Bayağı koyulaştı. Yani suyunu çekiyor artık. Domateslerin suyu şu an. Kendi tavukla mantar suyunu çekti. Kaynamış su ekliyorum üzerine bir miktar. Bu suyu iyice çekecek arkadaşlar. Çok az bir miktar suyu kalacak. Hatta yağı kalacak diyebilirim tavuğun. Kısık ateşe alacağım şimdi. Kapağını kapatıp kısık ateşte kontrollü suyunu çekene kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yirmi dakika kadar bir süre doldu ve tavuklarımız suyunu çekti.
Şimdi tuzunu ekleyip tavuklarımız hafif ılındıktan sonra yufkalarımızın içerisine koyacağız. Evet, tavuklarımız hazır. Şimdi hafif ılındıktan sonra yufkalarımızın içine saracağız arkadaşlar. Arkadaşlar tavuğumuz e, biraz ılındı. Şimdi bir kasemizi koyuyoruz böyle. Üzerine üçgen şeklinde kestiğimiz yufkamızdan koyuyoruz. Şu uç kısmından iki parça alacağım. Şu orta kısmına ekleyeceğim ki koyduğumuzda direkt yırtılma yapmasın yufkamız. Bir miktar daha şuradan alacağım. Şu kısmına şöyle yufkalarımızı koyduk. Şimdi tavuklu harcımızdan ekliyoruz. Çok az daha koyacağım. Şimdi şu şekilde kapatıp bu kısmından hiç koparmadım ki tam kapatsın diye. Borcamımıza bu şekilde koyuyoruz. Evet, şimdi diğer aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bütün yufkalarımız bitene kadar, iç harcımız bitene kadar bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, toplamda beş tane çıktı. Tavuklu harcım da hepsi bitti. Şimdi aralarına isteğe göre isterseniz domates veya biber koyup sade de bırakabilirsiniz. Şimdi fırına göndereceğim. Kızardıktan sonra üzerine salçalı sos dökeceğiz. Ardından da kaşar peynir rendesi koyacağız. O sırada bunlar fırında kızarırken biz de salçalı sosumuzu hazırlayalım. Arkadaşlar yemeğimiz fırında şu an yufkalarımız kızarırken biz bir yemek kaşığı salça ve üzerine bir çay bardağı sıcak su ekliyoruz. Tabii bayağı sıcak. Salçamızı eritip bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyoruz.
Evet, salçamız eridi. Sosumuz da gayet orta kıvamda oldu. Şimdi yufkalarımız iyice fırında da üstü kızarmaya başladı. Fırından alıp salçalı sosu üzerine dökeceğiz. Yufkalarımız gördüğünüz gibi üstü kızarmaya döndü. Şimdi ben bir kaşık üzerlerine sertleşti ama salçalı sosumuzu döktüğümüz için bu yumuşatıyor arkadaşlar. Bunu et, dana etten de yapabilirsiniz veya tavuk kuşbaşıdan, nasıl isterseniz. Ve şimdi rendelediğim kaşar peyniri üzerlerine az gördüklerime biraz daha ekliyorum. Güzel kızarması açısından. Ve buzluğumdan, yazdan çıkardığım biberlerimden aralarına serpeceğim. Şimdi tekrardan yemeğimizi fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Kaşar peynirleri eriyip kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz üzere üzerleri kızardı. Biberlerimiz de böyle közlenmeye döndü. Şimdi soğuduktan sonra yemeğimi servis edeceğim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.